Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale ya da başka oyunlar oynayacağız. Poppy Playtime oynayalım bence ilk önce. Burnum aşırı akıyor. O yüzden biraz ses geliyor olabilir. Arkadaşlar burada Huggy Wuggy'yi seçebiliyorsunuz. Bir de kendi karakterinizi seçebiliyorsunuz. Neyse ben şuradan karakter alayım. Arkadaşlar şurada bir şey var. Hemen alalım onu. Ay. Ben bir yerlere tıklıyorum. Arkadaşlar bir de ben bakıyorum bu tur yenildik neyse. Bir saniye reklam bitsin açarım. Eh, dur bir saniye. Arkadaşlar durun, kafam çok karıştı. Arkadaşlar açtım. Şimdi bence bir Clash Royale'e bakalım. Bu arada arkadaşlar kötü yorumlar yazan oluyor. Yazmayın. Clash Royale'e girince ben açarım. Arkadaşlar açtım. Şurada şöyle bir yol vardı, onu da göstereyim. Eğitim kampını ben bir türlü tamamlayamıyordum. Eğitim kampını tamamlayamıyordum ama Goblin Stadyumu gayet kolay tamamladım. Şu an kemik çukurundayız. Bir tur girelim. Ses geliyor olabilir. Burnum çok şey, burnum çok akıyor. Temin de söylemiş olabilirim, hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar şu an prensin önüne hiçbir şey çıkmasa şu okçu ok atmasa o kuleyi patlatır. Ama şu anda patlatıyor da. <laughs> Pek atalım şuraya. Ters taraftan attı adam ya. Goblin kafesi atalım bakalım. <laughs> Arkadaşlar alev topu atıyoruz. Bitirmedi. <coughs> Hastayım ama yine de video atıyorum. Sıkılmayın diye hasta olsam da atıyorum.
Hadi. Oy. O şey çok iyi vurmadı mı? İsmi neydi? Neyse. Arkadaşlar bu ne kadarlık bir video olacak bilmiyorum. Kaç dakikalık. Ne kadar oyun yeni oyun oynamayı planladım e, kayıtı açarken. Nasıl oynadım? Ops. Arkadaşlar şimdi sandık geldi. Hiç beklemeden direkt açacağım. Çünkü içinden karakter çıkacak. Karakterler olmadığında çıkıyor öyle. İskeletler yoktu bende. Mesela o çıktı. Ee, bende iskelet de yok. İskeletler yoktu bende. O çıktı. Çünkü arenada karakter olmayınca illaki veriyor. Yani şu şu ay pardon. Me, bombacı, mezar taşı, bir de Valkür vardı bende. Ne zaman kutu açacağım zaten. Ee, yavru ejderha, iskeletler yok, iskeletler ya da iskelet ordusu çıkabilir. Şurada ödülünü al yazıyordu. Alalım. Robin. Aa, buradan hiç şey çıkmadı karakter. Aa, buradan niye çıkmadı harbiden? Arkadaşlar bir de beni bulamayan arkadaşlarım var. İsmimi o yüzden Spider Enes yaptım. Sonradan game, yeniden Gamer Enes yapma ihtimalim var. Söyleyeyim bunu da. Tom'a giriyoruz. Arkadaşlar bu sefer şey olmuş olabilir. E, oynayabilecek olabiliriz. Kirli olmaz, belki uykusu yoktur diyeceğim. Evet. Şimdi kirli ama yapabiliriz. Çünkü uykusu yok. Kapını kapatalım Tom Bey. Arkadaşlar böyle bir şeyler çıkıp duruyor. Neyse ben geçiyorum onları. Ben mantar sevmem ama Tom'a yediriyorum.
Şurada dokuz on diye falan bir şey var. Onu yapmaya çalışıyorum. Bu ne? Olmuyor. Neyse. Onu oynayalım. Oldu. Reklam çıktı. Arkadaşlar reklam bitti. Şu beyaz olan yerde olmamış. Açtım o yüzden. Temin, temin de video çekiyorum gibi yap. Temin de video çekiyordum sözde. Meğer yayını açmamışım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle sallayalım. Ama böyle sallayalım yani. Kafası çatıya falan değsin. Normal sallamayalım. Çünkü kediler normal sallanmaz. Lop olmuyor. Oh. Oh no no. Olmuyor. Ya ben basketbol kursundayım. Bunu bile atamıyorum. Ben basketbol kursundayım. Orada basket atamıyorum. Sana atamıyorum. Flips, flips. Şu an attım. Blaps. Aa, şu yaş seviyesi de olmuyormuş. İsmini Enes koydum. Blaps, blaps. Şuraya bir bakalım. Ay, oyun çıktı. Bir saniye. Blop. Bir saniye bir şey oluyor ya. Heh. Tamam. Aa, aha benzin. Dur. He. Benzin yokmuş. <laughs> Benzin yokmuş. O zaman biraz tıraş edelim de benzin olsun. Çünkü tıraş edince şu uçak şeyinden veriyor ya. Arkadaşlar yaptım ama istemediği yönden yaptım. Neyse burayı da keselim bakalım ne olacak. Baştan geldi. Öyle git. Oldu. Tam bu oldu. Ups. Look. Bu arada o çok ses çıkarıyor. Neyse ben çıkayım belki şey olur. Reklam çıktı. Bitince açarım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Belki şey yapacak kadar birikmiştir şu uçağa. Birikmiş. O küçük şeyden de geldi. Hemen gidelim. Ee, Arkadaşlar izliyorsunuz. Like atıyorsunuz. Abone olmayanlar var. Arkadaşlar iz, arkadaşlar izleyip abone olmayanlar var. Lütfen abone olun izleyip. Reklam çıktı, bitince kapatın. Arkadaşlar açtım. Burada şapkaya dokun diyor. Ben de dokundum. Ee, burada bir şey var. Bu ne anlamadım. He. Anladım. Topun geldiği tarafa gidiyorsun. Bence mantıklı. Aa, kaçırdık. Arkadaşlar bunu vuruyormuşuz. Olmuyor. Oldu. Oldu. Sadece bu ikisi varsa tamam. Arkadaşlar alabiliriz. Oynarsak da. Çıkalım bari. Çıkalım da paramızı versin. Çıkalım şöyle. O verme. Maskemizi vermedi. Maske parası onun ismi. Kaç maske paramız oldu? Aa, <laughs> yirmi dokuz oldu. yirmi sekizdi. Neden bir tane arttı ki? Yani neden bir tane arttı onu sor. Neden iki tane arttı? Ee, gitti mi? Öyle e, nasıl? Nasıl olur? Nasıl? Arkadaşlar biraz biriktireceğim. <laughs> Yok, olmadı. Sendeki logoya benziyor bence. Bu arada yayını biraz abarttık. on iki dakika olmuş. Ben normalde en fazla on dakika çekiyordum. Da neyse. Şuradan kırk bir. Aa, ne oldu? Nasıl kırılabilir? seksen bir olmuş.
Arkadaşlar bir şey oldu temin. Ee, onu kapattım. Son bir şey dinletip gidiyorum. Son bir şey. İsmi Son Bir Şey. Bay bay.